Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün
Sizlerle bugün parkur oynayacağız.
parkur değil lan.
Merhaba, ben de varım.
<laughs>
Ay, ben de varım.
Ben de varım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de varım.
Aa!
La biz burada olmamız lazım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar beni görüyor musunuz?
<laughs>
Beni de görüyorsunuz arkadaşlar, ben de buradayım.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Biz şimdi bunlarla arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ben oynamıyorum. Benim kuzenim Berat oynuyor. Göremiyoruz.
Ben ikisini
Arkadaşlar şu kırmızı şeyden dönüyor ya, işte ona basma, ona dokunmamamız lazım.
basma, İşte o sıkıntı lazım.
Bu Berat parkur ustası.
Ama benim bir tane 800K olmak yerim var.
Evet.
İstek atarsanız ben size
Abone olun lütfen, abone olun lütfen. Evet arkadaşlar, Esma'yı duydunuz. Abone olun. Like atmayı, abone unutmayın lütfen.
Lütfen bir dakika.
100 like bekliyorum arkadaşlar, 100 like.
Evet arkadaşlar, herkes 100 like bekliyor.
Hayır.
Evet. Hadi 100 like.
15 like olsun, 15 like.
Hayır. 20 like olsun. Para alırız kısaca.
Ya para ne ya? Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Lütfen abone unutmayın. Abone unutmayın. Ücretsiz. Başlıyoruz. Berat çok iyidir.
Dur. 1, 2, 3. Zangı patlatın chat.
Evet arkadaşlar, arkada birisi geliyor. Arkadaşlar ben şundan oynamıyorum. Kuzenim oynuyor.
Ya kaç kere dedim tamam.
Evet kardeşler.
İnşallah budur her şeyi çözmez.
Kardeş gücü.
Kardeş gücü yok.
Arkadaşlar bence mavi. Mavi. Mavi yok. Mavi dedim. Ben sana mavi demedim mi? Dur. Pembe pembe. Evet, sarı.
Arkadaşlar
Arkadaşlar doğru bildik.
Aferin.
Ama ben sana ne dedim? Mavi dedim.
Arkadaşlar ben yaptım. Kuzenim yapmadı. Kuzenim şimdi oynamıyor. Ben oynuyorum. Neden soracaksınız? Ben proyum.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Siz şu an bizi görüyor musunuz? Onu anlamadım. Arkadaşlar bizi görmüyorsunuz biliyorum.
Ama bazı YouTuber'lar
Arkadaşlar
bir şey kanalımız var.
Pembe pembe kesin pembe.
Aa bu. Pembe bence. Mor bence bu sefer.
Bu.
Arkadaşlar geçiyoruz.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Lütfen like atın. Lütfen.
Evet.
Size
Bir like adım. Bir kocaman mavi top atıyorum. Mavi. Kocaman bir kalp atıyorum. Lütfen like atın. Bir abone olmayı unutmayın.
Bu sözü seviyorum ben.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biz 100 like bekliyoruz. Lütfen.
100 like istemiyorum.
Bence arkadaşlar 2000 like daha iyi.
2000 100.000 like.
Lütfen 2000 like istiyorum. Ay 1000 like.
Ama 100 bin like.
Lütfen abone olun.
Bütün TikTok'ta
Bir de arkadaşlarımız için bu videoda istediğimiz zodi.
zaten abone oluyorsunuz. Tıklıyorsunuz.
Arkadaşlar Roblox oynuyorsanız beni yüklemek istiyorsanız lütfen Ruken Nur diye size gösteririm.
Bir iki dakika
Aa, saçım.
Belki benim şifremi söylesene.
Neyse söyleme. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kocaman bir bence kırmızı kırmızıya bak. Abone olun bir de abone olmayı unutmayın.
Abone olursunuz. Olursunuz.
Abone olmazsanız ölürsünüz. Abone olmazsanız ölmezsiniz. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar tabii ki şaka. Ölmezsiniz tabii ki. Biz nasıl öldürelim? Ha? Nasıl?
Ben onu koyuyorum.
<laughs> Aa, arkadaşlar burada birisi var. O kim acaba? Neyse.
Arkadaşı o benim arkadaşım.
İnandık canım.
Arkadaşlar şöyle şöyle.
Arkadaşlar herkese ekliyoruz. Hani pro'du be? Hani pro'du Berat?
Hadi bro.
Arkadaşlar benim giydiğim üstler beğendiniz mi? Biraz bir gösterir misin üstünü? Beğendiniz mi?
2 dakikanın süremiz var.
Arkadaşlar bunu gör. Arkadaşlar bunu sev, bunun benim tipimi Beğendiyseniz o zaman onu da like atın. Arkadaşlar her şey like. Arkadaşlar yazın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yazın. Ben parkurda ben mi proyum yoksa Berat mı? Aşağıda yoruma yazın. Berat mı Ruken mi?
Ben diyeceğim ki arkadaşlar, ben bunu zaten kanalıma abone olun.
Ben Yusuf Bebek'im. Ben Yusuf Bebek'im. Arkadaşlar. Ben Yusuf Bebek. Arkadaşlar lütfen Şeyma Ayaz'ı da abone olun.
Beni
Yusuf Bebek
yazdı. Babam
Arkadaşlar şey zor bir şey değil. Abone olmak çok kolay bir şey. Zor bir şey değil ki. Evet arkadaşlar, hem de paralı değil, ücretsiz. Bastığınız zaman ücretsiz oluyor arkadaşlar.
Ücretsiz
No like atabilirseniz sizi böyle severim.
Dur. Arkadaşlar İngilizce,
Hayır. Hayırlar.
Türkçe bilmiyor. Ben
Ya göstersene, göster.
İngilizce konuşacağım, sonra Türkçe çevireceğim.
Tamam arkadaşlar. See you.
Evet.
Merhaba. Kolay bir şey ya. Abone olun ya.
Hello.
Hello. Hello.
Hello, ama tek. Roblox'uma Türkçe çeviriyorum. Beni sevenler beni.
Şimdi Berat, ben de biraz oynayabilir miyim lütfen?
Hayır.
Hadi. Hadi. Biraz oynayabilir miyim?
Ruken ısrar ediyor ama vermeyeceğim.
Ya arkadaşlar ama
Abone olduğunuz zaman vereceğim.
evet ablası, ablası. Sinir etmeyin arkadaşlar.
Sağ neden bağırıyor? Burası biziz. Hava atarız.
Yürü bakalım. Arabayı bindim, yürü bakalım.
Telefon.
Radyomuzda gelenler gelene yok.
Berat internete bağlasana.
Ben neden bağlıyorum?
Sen biliyorsun çünkü.
Bilmiyorum ki. Kart bağlasın.
Arkadaşlar
Onda telefon.
oyundan çıktık.
Arkadaşlar. Roblox'ta ben proyum aslında ama telefon kasılıyor.
Şunu oyna.
Nasıl oynuyor?
Arkadaşlar dur. Bir şey göstermek istiyorum. Benim adım Ruken Nur. Bakın. 5 saniye bırak. 5 dakika bekliyorum. 5 dakika böyle bekliyorum. 1, 2, 3,
Ver. 3, 4,
5.
5.
Arkadaşlar baktınız. Beni lütfen eklediniz mi?
Ben seni çok seviyorum. Abone olursanız daha da çok seveceğim.
Arkadaşlar herkes like atma, abone istiyor. Lütfen olun. Herkes istiyor.
Ben
Ya.
Sus lan. Oynamayacağım.
Arkadaşlar
Bebeğim biraz beni oyna.
ne yapıyoruz?
Nasıl yükleyeceğiz?
Arkadaşlar biz şimdi videomuzu kapatacağız.
Evet. Like ya abone.
Arkadaşlar
Like patlatın chat. Chat diyorum artık.
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.